Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Ee, evet arkadaşlar, P U B G derken bugün P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Eskiden benim aklıma hiç YouTube kanalı açmak gelmediği için ben eskiden telefona P U B G çok kez yükledim. P U B G, normal P U B G Mobile'i. Ee, artık yüklemeye denediğim zaman hata veriyor, yükleyemiyorum. Onun için dedim ki sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynayalım. Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile Lite oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. O zaman lafı hiç uzatmadan başla ya diyelim. Eşleşiyoruz. Şu anda oyun yükleniyor. Ya oyun ekranı yükleniyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Heh. Oldu arkadaşlar. Girdik oyun ekranımıza. Şurada hemen bir şey dikkatimi çekti. Buradan yukarı çıkmaya deneyeceğim. Ama yanlışlıkla iki kişilik girmişim ya. Olsun, sıkıntı yok. Diğer elde de tekliyiz. Sola gireriz. Şu üste çıkmayı deniyorum şu anda. Bakalım üstte ne var, böyle dizmişler böyle. Üstte bence bir ödül olması lazım abi. Yok, çıkamadım. Ama yine buraya düştüm. Arkadaşlar şuraya gitmeye deneyeceğim ama ilk el olduğu için bunu yapmayacağım. İkinci elde sola girdiğimiz zaman doğduğumuz yere tekrar gitmeye çalışacağım. Uçak oraya giderse oraya gitmeye çalışacağım. Ama onu diğer elde yapacağım. Şimdi normal oyunumuzu oynayalım. Biz bence direkt şu evet sporta atlayalım. Evet. Buraya da adam geliyor mu? Şu anda şurada bir tane adam var. Çok gelmiyor gibi ya. Rahat. Bence iyi. Evet, şu anda paraşütümüzü açtık. Ve konteynerlerin üstüne düşeriz inşallah. Şurada da bir araba var. Araba olması cidden çok iyi. Drop düştüğü zaman hemen arabayla gidebiliriz. Ve inşallah bir işaret fişeği buluruz. Ee, şöyle çıktık. Hemen iki seviye çanta bulduk. Arkadaşlar benzin bidonu da alayım bence. Çünkü arabayı uzun süre kullanırsak lazım olabilir.
İyi sıktı ya. Bu bot galiba. İlk oyun olduğu için. Tekliyle öldürdüm. Bot olduğu için tabii ki. Elinde de iyi bir silah var. Bakalım ne varmış. En azından bir silahımız olmuş olur ya. S K S varmış arkadaşlar. Elimizde bir tekli bir de S K S var. Şimdi mermi değiştiriyoruz. Değiştirdik. Şimdi tekli tekrar geri dönebiliriz. Bunun da mermisini değiştirelim. Burada da bir silah var. Bu pompalı. Alalım. İki seviye kask. Bu da iyi oldu. Ama inşallah bir drop yakaladığımız zaman üç seviye olur. O bizim için daha iyi olur yani. Buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar Scar L var. Pompalı yerine sigara, sigara alıyorum diyemedim. Çanta bu zaten bir seviye. Bizim iki seviye çantamız var. Bir seviye ne? Aha. Kaç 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 topuk. Çok iyi sıktı arkadaşlar. Ölüyordum, ölüyordum. Nasıl sıktın ya? Abi hemen canımı doldurmam lazım. Ben bence burada lootumu yaptım. Zaten alan da gelecek. Ben bence buradan <laughs> ölmeden sağ salim buradan arabayla gideyim. Bence en iyisi olur. Canımı doldurduktan sonra arkadaşlar arabaya binip buradan gideceğim. Drop'a yetişmeye deneyeceğim. Çok zor ama belki bir ihtimal drop'a yetişiriz. Evet. Geçtim arkadaşlar. Şunu koşa koşa gitmem lazım. Çünkü adam beni her yerde görüyor ya. Aha orada biri var. Abi biraz çatışmak istiyorum ya. Ölsem bile çatışayım yani. Evet burada biri var. Evet arkadaşlar beni bayılttık. Yalnız ben iki kişilik girmiştim. Benim arkadaşım nerede diyeceğim. Ben tekli mi girdim ya? Ananı. Ay özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Cidden affedersiniz. Şöyle dürbünü açtım. Hatta S K S'yi alalım. Scar alalım. Geç Scar'a. Arkadaşlar ölmüyor ya. Ay son bir mermiyle bayılttım var ya. Az önce sen mi bana sıkıyordun? Evet arkadaşlar güzel öldürdük. Sağlık çantası aldık ya. İyi oldu bu da. Yalnız diğer... Ya abi sen nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar şimdiden üç kilimizi aldık. Sağlık çantasından başka hiçbir şey yok ya. Abi bu kadar canla sağlık çantası kullanma, kullanılmaz ki. İnşallah burada bir şeyler vardır. Burada da yok.
Hemen bir sargı bezi, ilk yardım kiti falan bulmamız lazım ya. Ben en iyisi konteynerlere geri döneyim. Burada bir yerde bulmam lazım çünkü. Uçak geçiyor. Yani drop yine aynı yerde. İki drop yan yana ya. Bakın şurada iki drop yan yana gelmiş. Arabayı alıp gideceğim birazdan ama ilk önce bir sağlık kiti bulmam lazım. İki seviye yelek bulduk gelmişken. Ah, ilk yardım kiti arkadaşlar bulduk ya. Hemen kullanalım. Sargı bize bulsak daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Evet, A K M var ama bence S K L, S K S ile S K L iyiyiz. yedi altmış iki mermilerini alalım. S K S iyidir. Hem de iki tane yedi altmış iki oldu mu mermi sıkıntısı çekeriz. Onun için gerek yok A K M'ye. Scar iyi. Abi enerji içeceği falan yok mu ya? Holograf aldık. Hologram aldık. Daha yeni bir dürbün buluyoruz ya. Bulduğumuz dürbün de hologram. Tabi doğruysa ben öyle biliyorum ama. Abi alan geliyor. Arabaya bin. Bir ilk yardım çantası bulacağız diye. Alan gelmiş ya. Abi buradan üç kilimizi alıp inşallah varacağız. Abi araba düzü duvarda gidiyor ya. Ya ne sıkıyorsun? Allah Allah. Buna sağ salim gidebilsek. Gidiyorum. Ay, çarpacağım çarpacağım çarpma. Çarpmadım. Çarpmadım. Ben çarptım. Burada bir alan var. Şimdi. Ya seninle uğraşamam ben ya. Ben niye durdum ki? Ya. Ya. Git şuradan ya. İşte sağlık çantamız var. Onun için ben bir lootuna bakacağım ama. Abi. Böyle bir şey yok ya. Keşke bakmasaydım. Pişman olduk, gördün mü? Abi orada da deniz var. Ya nasıl yapacağız? Köprü de yok ki. Köprü var mı? Çık. Çık abi, yüz. Arabayı da bıraktık ya. Köprü de ileride varmış. Ay yürüyerek biz bu alana nasıl gideceğiz? Ölebiliriz abi. Red zone da var çünkü. Abi bu kadar şanssızlık olmaz ya. İler hem gazdayız hem de ileride red zone var.
Bayağı şanssızız yani. Ama en azından sağlık çantamız var. Canımız azaldığı zaman sağlık çantasını hemen basacağım. Onu bayağı azalıyor ya. Ben kullanacağım arkadaşlar sağlık çantasını. Çünkü canım çok azalınca şey yapsam o zaman belki saniye saniyesine ölebilirim. Çok kötü olur. Ben mermimi değiştirip Rezon'a girmesem mi ya? Abi Rezon'a girdim. Girme girme. Şuradan da Rezon'a girersek. Abi sıkma ya. Aha. Bir şey vardı. Alsana. Gir. Kar doksan sekiz mi? Ya abi alandayım. Düşündüğüm şeye bak. Abi iyice kafayı yedim ya. Şunu öldürsek belki ilk yardım kiti falan vardır. Koş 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 koş. Değiştir mermiyi. İç enerji içeceğini. Hadi abi giriyoruz alana. İnşallah yaşarız ya. Ağrı kesicimiz de var. Hadi. altı x dürbün falan var ama. Abi bir şey yok mu ya? Yalnız üç seviye kask aldık ya. Tamam arkadaşlar. Alana girdik sonunda. Ay ne kadar zor oldu ya. Ha, direkt karşımızda da şey var ha. Abi önümde çatışım, çatışmazsın ya. Nereden gelmişim? Diğer alana da girdik arkadaşlar. Önümde de drop var. Gitsem mi diye düşünüyorum ama. Ya abi çok uzak ya. Dağın tepesine düştü. Her yerden sıkıyorlar şu anda. Çok fena çatışıyorlar. Ama ben de girip çatışmak isterdim ama mermim yok. Çok eğildim. altı x taktım. Orada bir adam gördüm sanki. Aha. Niye hareket ediyorum? Beni gördün mü ya? Drop'a gidecek. Ben buradan drop'u görürüm. Bir yere saklandıktan sonra onu alırım. Çünkü o evin köşesine gireceğim. Orada onu alacağım abi. Bir tek o akıllı ya. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Arkadaşlar vuramadım. Allah Allah.
Abi yalnız red zone içindeymiş. Eve gir eve. Eve gir. Evden ateş. Red zone içindeyim. Abi yok. Gitti ya. Bu sırada biz de bari dört x dürbünü de sigara takalım. Niye bıraktım? Yanlışlıkla bıraktım arkadaşlar. yirmi kişi kalmış. Şimdi şunun mermisini değiştirip. Lan. Abi hep değişik değişik şeyler yapıyorum ya. Şimdi sıkıyor abi, kaçmam lazım şu anda ya. Adamın sıktığı yere doğru koşuyorum çünkü orada araba var. Arabayla bu yerden uzaklaşmaya çalışacağım. Adam var abi. Abi yok muydu ya? Burada bir drop var ama çok açık bir alanda, hiç hayra alamet değil gibi. Bence bana kesin biri almıştır dedim. Geldi, adam geldi. Yer değiştir. Benim burada olduğumu biliyor. Abi arkamdaymışsın ya. Ya kaç. Allah'ım. Arkadaşlar öleceğim, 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 öleceğim. Ya öldüm ya. Abi arabada saklanırım dedim. Önümde adam, arkamda adam. İkisi de galiba takımdı. Sıkıştırdılar. Arkadaşlar win alamadık ya. Olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bu videoya güzel bir ilgi gelirse P U B G Mobile Lite'ın devamını çekmeye devam ederiz. Çünkü yani ben de eğleniyorum. Arkadaşlar videoya e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.